Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde tema ve e, eklenti kurulumlarını yaptık. Bu dersimizde en önemli olan ayarlarımız Google ayarlarını yapacağız. Hatta ben sizlere e, yeniden bir Gmail hesabı oluşturup onun üzerinden anlatım sağlayacağım. Şimdi buradan e, ilk etapta tarayıcımızı açıyoruz. Normal kendimize e, bir adet Gmail hesabı alacağız. Buradan oturum aç linkine tıklıyoruz öncelikle. Hesap oluşturun diyoruz. Kendim için seçeneği. Buradan e, Amerika Haber adına bir tane Gmail açalım. Bakalım bunu kabul edecek mi? Bunu kabul etmiyor. E, web diyelim sonuna. Bunu kabul etti. Buradan şifre yazalım. İleri. E, telefon numarası istiyor. Buradan e, bir telefon numarası yazalım. Muhtemelen bir kod gelecek bize. Şöyle bir kod geldi. Doğruladıktan sonra işlemlerimize devam ediyoruz. Kurtarma e-postası, kendi e-mail adresimi yazayım. Buradan rastgele bir şey girelim. Normal bir şekilde Gmail hesabımızı açtık. Şimdi de sitemize geri geliyoruz arkadaşlar, yönetim paneline. Şu şekilde U R L'mizi yazdık. Girişimizi de yapıyoruz. Şimdi bu bölümde bizim işlerimizi çok kolaylaştıracak bir eklenti var. Google'ın kendi eklentisi. Ee, önceden biz tek tek girip e, bunları internet sitelerinin e, kurulduktan sonra e, Google'dan Webmaster Tools, Analytics hesapları vesaire açıyorduk. Şimdi ona gerek kalmadan e, tek bir eklentiyle e, bunu sağlayabiliyoruz. Buradan eklentilere geldik. Yeni ekle diyoruz.
E, buraya site kit yazıyoruz arkadaşlar. Arada bir boşluk bırakarak. Şöyle Google'ın kendi eklentisi çıktı. Şimdi kur diyoruz buna. E, buradan etkinleştir dedikten sonra bizi gerekli sayfaya gönderecek. Şimdi kurulumu başlat diyor. Buraya tıklıyoruz. E, Google ile giriş yap dedikten sonra bizi Google e, sayfasına yönlendirecek. Şimdi diyor ki site sahipliğini doğrulayın. Buradan Google ile oturum aç diyoruz. E, bunu seçiyoruz arkadaşlar. Kendi mailimizi, açtığımız maili. Şimdi burada şunları tıklayıp devam et diyoruz. E, ilerle butonuna bastık. Şimdi izin ver dedik. E, Search konsolu kurun diyor. Sitemizi ekliyoruz arkadaşlar konsola. Kontrol panelime git dedik. Şimdi arama konsolu e, ve PageSpeed Insight'ı kurduktan sonra buradan e, Analytics'e bağlayacağız. E, buradan hizmete bağlan diyoruz. Tekrar buradan kendi mailimizi seçtik. Daha sonra devam et diyoruz. Bakın zaten burada mailimiz e, görünüyor. Şimdi bize böyle bir e, alan gelecek. Hesap adı, mülk yani domain adresimiz e, Türkiye olarak işaretli ve hesap oluştur dediğim zaman bizi e, analitik sayfasına yönlendirecek tekrardan. Tekrar mailimizi seçiyoruz.
Buradan şu iki alanı işaretledikten sonra devam et diyoruz. Şu an analitik sayfasındayız arkadaşlar. Burada Amerika Birleşik Devletleri işaretli. Biz bunu Türkiye olarak seçeceğiz. Buraya baş harflerini yazarak Türkiye olarak seçtik. Buradan şu seçeneği işaretliyoruz. Kabul ediyorum'a bastığımız zaman arkadaşlar şu an e, ana sayfaya gitmemizi istiyor. Hesabımız oluştu şu an. Evet, şu an üç hesabımız bağlandı AdSense hariç. Daha sonrasında internet sitemizde ziyaretçiler oldukça ve internet sitemizle alakalı Webmaster Tools işlemlerini kolay bir şekilde yapabileceğiz. Bu eklenti yokken biz şu ve şu sitelere girip buradan işlemleri manuel bir şekilde oluşturup hesaplarımızı ve buraya tanımlıyorduk. Bu anlamda işimizi biraz uzuyordu. Şimdi böyle daha rahat olmuş oldu. Şimdi bir diğer eklenti ise Google'daki verileri işte günlük kaç kişi girmiş, organikten kaç kişi girmiş gibi özet eklenti gösteren eklentimizi kuracağız. Buradan eklentilere geldik. Yeni ekle diyoruz. Eklenti yükle, göz at. Google Analytics Dashboard for W P eklentisi. Şimdi kur dediğimiz zaman bu zaten aslında eski bir eklentidir. Şu an bunu kurduğunuzda sizden güncellemenizi isteyecek ama kesinlikle güncellemeyin. Gördüğünüz gibi yani şuna kesinlikle yanlışlıkla da olsa tıklamayın. Otomatik güncellemeleri seçmeyin. Ee, bunu tıkladığınız zaman bunun bir üst versiyonu var. Ücretli, e, ücretli olan versiyon. Ona yönlendirmek isteyecek. E, ücretsiz versiyonu var ama çok etkili değil. Yani e, normal e, ücretsiz, yani şu versiyonda kalmanız daha sağlıklıdır. Şimdi bunun için de buradan ister e, setting diyebilirsiniz. Şuradan. İsterseniz de Google Analytics bölümüne gelebilirsiniz. Biz direkt buradan setting'e tıklayalım. Gerekli e, ayarlar sayfasına gidelim.
Şimdi burada eklentiye izin ver diyor. Evet. E, erişim kodu al diyoruz buradan. E, giriş yaptığımız mailimizi seçtik. İzin ver dedik. Şimdi şuradaki kodu şöyle kopyalayıp getirip buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra erişim kodunu kaydet diyoruz. Zaten gördüğünüz gibi burada alan adımız gelmiş oldu. Ve değişiklikleri kaydet dediğimiz zaman şu an e, işlemlerimiz tamamdır. E, buradan başlangıça gelelim. E, bu alan nerede görünecek size onu da göstereyim. Bu arada şu kısımları e, kapatabilirsiniz. Fazla gözünüzü yormasın. Bu arada temanın e, aktifleştirilmesini istiyor. Onunla ilgili de ileriki zamanlarda, yani ileriki derslerimizde nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu site kit özeti, yani ilk Google'la alakalı işlemlerimizi manuel olarak yaptığımızdaki kurduğumuz e, eklenti. Bu da az önce kurduğumuz eklenti, Google Analytics e, panosu. Burada mesela eş zamanlı dediğimiz zaman şu an sitede olanları gösterir. Bugün dediğimiz zaman yirmi dört saat içerisindeki, dün dediğimiz zaman dün yirmi dört saat içindeki hareketleri bize gösterecektir arkadaşlar. Buna daha sonra geleceğiz. Şu an herhangi bir veri olmadığı için, siteye giren kimse olmadığı için e, no data diyor. E, buradan geldik. E, bu işlemlerimiz bu kadardı. E, şimdiki, yani bundan sonraki e, dersimizde de e, yavaş yavaş başlayacağız haber sitemizi oluşturmaya. Bu arada şunu kapatalım. Bir de gereksiz temaları şuradan kaldıralım. Nasıl yapılacağını size de göstereyim. Aktif olan temamız bu. Şuraya geldik. Şuradan sil diyoruz. Aynı şekilde hepsi için aktif olan temamız haricindeki diğer bütün temaları buradan kaldıralım. Fazla bir dosya e, kalmasın. Şu an tek temamız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, bu dersimiz de bu kadardı. Bundan sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.